Elif çarşıya gidiyor. Elif'in babaannesi 2 gün sonra doğum gününü kutlayacaktı. Elif ile annesinin yapacak çok işi vardı. Önce markete gideceklerdi. Sonra kitap almak için kitap evine. Ayrıca aile fotoğraflarını bastırıp çerçeveye koyacaklardı. Pasta da yapacaklardı. Elif çok heyecanlıydı. Annesi uzun bir alışveriş listesi yaptı. Örneğin pasta yapmak için un kalmamıştı. Elif'in annesi boş şişeleri markete götürebileceklerini söyledi. Elif şişeleri dikkatle alışveriş torbasına yerleştirdi. Ardından yola çıktılar. Önce markete gittiler. Elif market arabasına bozuk para yerleştirdi. Annesi market arabasını çekerken Elif'e yardım etti. Ardından depozitolu şişeleri makineye götürdüler. Satılan içecek şişeleri boşaldıktan sonra tekrar kullanılabiliyordu. Bunun için şişelerin makineye iade edilmesi gerekiyordu. Makine boş şişeler için para veriyordu. Elif'in kardeşi Cemil merakla makinenin bölmesine yaklaştı. Elif kardeşini geri çekti. Annesi Cemil arabasına oturttu. Elif şişeleri teker teker makinenin küçük bölmelerine yerleştirdi. Tüm şişeleri makineye koyduktan sonra kırmızı bir düğmeye bastı ve makineden bir fiş çıktı. Elif çocukların kullandığı küçük market arabasını aldı. Sebze ve meyve reyonunda annesine yardım etti. Önce muz, sonra da elma seçti. Annesi de salatalık aldı. Biber ve domates aldı. Cemil de merakla etrafa bakıyordu. Elif muzları teraziye yerleştirdi. Ekranda bir sürü meyvenin ve sebzenin resmi vardı. Elif muz resminin üstüne bastığında teraziden küçük bir etiket çıktı. Elif etiketi muzların üstüne yapıştırdı. Aynı işlemi elmalar için de yaptı. Elif'in annesi listeye baktı ve süt almaları gerektiğini söyledi. Elif sütlerin soğutucu dolaplarda olduğunu biliyordu. Annesine sorarak market arabasına meyveli yoğurt koydu. Süt aldıktan sonra tereyağı ve yumurta da aldılar. Elif yumurtaları kontrol etti. İçlerinde çatlamış olan yoktu. Sıra un ve şeker almaya geldi. Elif, pastayı süslemek için bu pasta süslerinden alalım mı anne diye sordu. Annesi evde pasta süslemek için malzemeleri olduğunu söyledi. Elif eline aldığı paketi yerine geri koydu. Annesi içecekleri de aldıktan sonra kasaya gideceklerini söyledi. Elif, ben çok susadım anne dedi. Cemil de hemen kollarını kaldırdı. Annesi onlar için 2 kutu elma suyu aldı. Önce kasadan parasını ödeyelim, sonra içersiniz dedi. Bugün kasa kuyruğu uzun olmadığı için çok şanslılardı. Elif aldıklarını kasa bandına yerleştirdi. Kasiyer barkodları tek tek makineye okuttu. Bir ürünün barkodu o ürünün fiyatını ve ismini belirtiyordu. Kasiyer tüm ürünlerin barkodlarını okuttu. Elif depozito makinesinden aldığı fişi annesine uzattı. Makinenin şişeler için verdiği fişte yazan miktar ödeme tutarından düşülecekti.
Elif'in annesi marketten aldıklarını arabaya yerleştirdi. O sırada Elif'in yanına sevimli bir köpek yaklaştı. Kar gibi bembeyaz olan köpek sürekli kuyruğunu sallıyordu. Elif, "Anne bak tasması da yok. Bu sevimli köpek kendine bir aile mi arıyor acaba?" diye sordu. "Sahibi buralardadır kızım, birazdan gelir" diye yanıt verdi annesi. Şimdi sıra kitap evine gitmeye gelmişti. Elif ile kardeş kitaplara bakarken annesi de babaanne için kitap seçti. Cemil içinde araç resimleri olan bir kitabı gösterdi annesine. Elif de yavru hayvanların anlatıldığı bir kitabı çok beğenmişti. Elif'in annesi 3 kitabın parasını ödedi ve kitap evinden çıktılar. Kitap evinden çıktıklarında aynı köpeği yine gördüler. Köpek kuyruğunu sallayarak umutla Elif'e baktı. Elif köpeği biraz sevdikten sonra, "Anne köpeğin bir ailesi yok, biz alalım mı? Lütfen, Mırnav'la da iyi anlaşırlar" dedi. O sırada bir ıslık sesi duyuldu. Sevimli köpek koşarak ıslığın geldiği yöne doğru gitti. Elif köpeğin sahibine doğru koştuğunu gördü. Demek ki tasma takmayı sevmediği için tasması yoktu dedi annesine. Elif'in annesi fotoğrafları bastırmak için bir mağazaya gideceklerini söyledi. Mağazada fotoğrafları kağıda basan bir makine vardı. Elif'in annesi taşınır belleği makineye yerleştirdi. Elif de hangi fotoğrafları basacaklarına karar verdi ve fotoğraf makinesinden çıkmaya başladı. Birden Cemil'in yanlarında olmadığını fark ettiler. Mağazada Cemil'e seslendiler. Ancak Cemil cevap vermedi. Rafların arasına baktıklarında Cemil'i buldular. Cemil çay kutularından kule yapıyordu. Annesi Cemil'e yaptığının yanlış olduğunu anlatırken Elif de çay kutularını tekrar rafa yerleştirdi. Annesi son olarak zeytin ve baharat almak için bir dükkana gideceklerini söyledi. Dükkan sahibi onları güler yüzle karşılayarak "Hoş geldiniz" dedi. Elif her zaman geldikleri bu dükkanda Mehmet Bey'i tanıyordu. Elif bu dükkanı çok seviyordu. Annesi dükkanın içinde gezerken dikkatli olmasını söyledi. Elif porselen bir çaydanlığı eline alacakken vazgeçti. Çaydanlığı kırmak istemezdi ne de olsa. Tezgahın üzerine ikram edilmek üzere bir tepsi konulmuştu. Elif annesinden izin alarak zeytinlerin tadına baktı. Elif meyve sebze reyonunda eline aldığı şeyi tanıyamadı. Bir sebze miydi acaba? Eve döndüklerini aldıklarını mutfak masasının üzerine boşalttılar. Elif'in annesi, "Olamaz, ekmek almayı unutmuşuz. Ne yapacağız şimdi?" dedi.
Elif, "Anne, ben yeni açılan fırından ekmek alabilirim," dedi. Yeni açılan fırın Elif'lerin oturduğu sokakta, hatta hemen evin yan tarafındaydı. Annesi Elif'e ekmek torbasını ve parayı uzattı. "Seni kapıda bekliyorum Elif," dedi. Elif, "Tamam anne," diyerek kapıdan çıktı. Birkaç adım attıktan sonra fırına varmıştı zaten. Annesi kapıdan ona bakmaya devam ediyordu. Elif fırının kapısından girer girmez, "İyi günler, bir ekmek alabilir miyim?" dedi. Fırın çalışanı, "Hoş geldin Elif, hangi ekmekten vereyim? Beyaz ekmek mi, kepek mi, çavdar mı?" diye sordu. Biraz düşündükten sonra her zaman kepek ekmek yediklerini hatırladı ve kepek ekmek istedi. Elif ekmeği aldı, parayı uzattı, sonra kapıya yöneldi. "Bir dakika," diye seslendi fırın çalışanı. "Paranın üstünü almayı unuttum." Elif parasının üstünü aldıktan sonra teşekkür etti. Eve döndüğünde babası da gelmişti. Babası, "Seninle gurur duyuyorum kızım. Doğru ekmeği almışsın," dedi. Elif gülerek, "Biraz düşünmem gerekti ama hemen hatırladım," dedi. Cumartesi günü Elif'in babaannesi hediyelerini açtı. Çerçeveli fotoğrafı görünce çok sevindi. Elif alışveriş gününde neler yaptıklarını tek tek babaannesine anlattı. Babaannesi, "Babanın da çocukken bir köpeği vardı. Bir gün alışverişe gittiğinde köpeği kayboldu ama sonra bulundu," diye anlattı. Ardından hep birlikte afiyetle pasta yediler.